Peki uyurken hangi tarafa doğru yatmak daha sağlıklı vücudumuz için?
Prensip olarak daima yan.
Yan.
Mümkünse sağ yan.
Neden sağ yan?
Çünkü beynimiz gece göreve başlayan bir temizlik işleri müdürlüğü yapısına sahip. İstanbul'un, Ankara'nın, kasabaların temizliği de hep biliyorsunuz çöp kamyonları, temizlik işçisi kardeşlerimiz gece mesaisi yapıyorlar. Bizim vücudumuzda beynimiz de gece mesaisi yaparak kendisini temizliyor. Beynimiz bizim glial lenfatik sistem dediğimiz, glial hücre dediğimiz destek hücrelerinin, nöronlara destek olan glial hücrelerin faaliyetiyle bir nevi e, temizlik arabaları devreye giriyor, yollar açılıyor, o sistem eski oranla biraz daha genişliyor ve çok daha hızlı bir şekilde gündüzden biriken bütün çöpler, atıklar temizleniyor. Bu atıkların temizlenmesi için o sistemin açık olması lazım. Sokakların, caddelerin, trafik olmaması lazım.
Tabii.
Bunun en iyi yolu sağ yana yatmak. Sağ yana yattığınız zaman o nöro, yani glial sistem, glial lenfatik sistem en kaliteli performansı gösteriyor. Sol yan biraz daha az.
Kalbimizi mi sıkıştırıyor?
Alakası yok. Beyniniz, beyninizle alakalı.
Alakası yok. Beyinle alakalı.
Beyninizin pozisyonundan bahsediyorum.
Hmm. Beyin pozisyonundan.
Kalp sonra söyleyeceğim. Evet.
Evet.
Sol yana yattığınız zaman sağdan daha az temizlik yapıyorsunuz. Sırt üstü yaptığınız zaman eh, o da kabul. Ama sağa veya sola yattığınızda daha da az temizlik yapıyorsunuz. Ama en kötüsü yüzüstü yatmak. Yüzüstü yattığınız zaman fevkalade kötü bir temizlik yapıyorsunuz. Son derece kötü bir temizlik nedeniyle de sabaha yorgun, ağrılı, sızılı, mutsuz, keyifsiz ve depresif uyanma şansınızı zorluyorsunuz. Dolayısıyla eğer yatakta bir pozisyon arıyorsanız sağ yana yatmayı deneyiniz. Sol yana yatmayı tercih edebilirsiniz. Sırt üstü eh belki yüzüstü yatmaktan kaçının. Bir de sağlığın beyin dışı fonksiyonlarıyla ilgili pozisyonlara gelelim. Eğer reflünüz varsa, gastritiniz varsa size hiçbir zaman Osman Hoca sağ yanınıza yatmayı tavsiye etmez.
Hmm.
Çünkü sağ yanınıza yattığınız zaman mide ile yemek borusu arasındaki ilişkiyi bozarsınız ve mide muhtevasının yemek borusuna kaçmasını kolaylaştırırsınız. Dolayısıyla eğer reflünüz varsa, gastritiniz varsa, ülseriniz varsa, yemek borunuzdan gece yukarıya doğru e, midenizdeki sıvı kaçıyor, ertesi sabah ses kısıklığı, ağızda, boğazda yanma vesaire hissediyorsanız veya göğsünüzün altında bir ağrı hissediyorsanız reflü nedeniyle mümkün olduğu kadar akşam sağ tarafa yatmaya çalışın. Eğer kalp sorununuz varsa, eğer geçirilmiş ciddi ağır kalp krizleri gibi sorunuz varsa, hele bir de obez ve göbekli birisiyseniz sol yana değil sağ tarafa yatmanıza fayda var.
Sağ taraf.
Dolayısıyla yatış pozisyonunuzu nasıl ayarladığınız az önemsiz bir konu değil.
Hı hı.
E, horlama meselesi de çok önemli. Çoğu kişi özellikle sırt üstü yattığı zaman daha çok horlar.
Hı hı.
Eğer horlayan bir eşiniz varsa onun sırt üstü yatmaması için her türlü tedbir alın. Sağa sola dönünce horlaması azalır.
Evet.
Bunun için hatta bazı firmalar küçük yuvarlak tenis topu büyüklüğünde ya da pimpon topu büyüklüğünde boyunluklar yapmışlar.
Hı hı.
Top burada duruyor. Siz sırt üstü yattığınız zaman boynunuz ağrıdığı için otomatik gece uykunuzda uyarıya gerek kalmadan öbür tarafa dönüyorsunuz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani sırt üstü yatanlarda horlama eğilimi varsa, uyku apnesi eğilimi varsa, hele hele göbek varsa o kişide bir de e, bu daha çok tahrik olan bir süreç haline geliyor.